Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. 2024 TYT kampına Karekök Yayınları TYT 1. kitabıyla kaldığımız yerden EBOB, EKOK ile alakalı TYT ayarında sorularla devam ediyoruz. Bu çözdüğümüz soruların hepsi TYT'de karşımıza çıkabilir. Tam bir TYT ayarında sorular. Zor ya da kolay demiyorum ya da orta seviyede demiyorum. Hepsi TYT ayarında sorular bunlar. Zor, kolay, orta benim kıstasım değil. Benim kıstasım soru sınav ayarında mı değil mi? Önemli olan bu. Tabii ki bazı sorular kolay olacak konuyu en başta öğrenebilmek için. Ama şu çözdüğümüz soruların hepsi TYT ayarında. Şimdi EBOB EKOK'ta kaldık en son. Yine devam ediyoruz. Şimdi daha önceki sorularda örneğin işte A sayısı 12x artı 5 yazıyordu. Burada da artı 5 yazıyordu. Burada da artı 5 yazıyordu. İşimiz kolaydı o zaman. Direkt ne yapıyorduk? Her taraftan eksi 5 çıkarıyorduk. İşimiz kolaydı. Ama şimdi eksi 5 diye bir şey yok. Tüm sayılar farklı. Burada 8 demiş. Ne demek şu? Bunu Türkçe diline çevirirsek 12 ile bölümünden kalan 8, 20 ile bölümünden kalan 16, 32 ile bölümünden kalan 28. Sayılar eşit değil. Ben bu soruyu nasıl yapacağım? Ya ben bu soruyu geçeyim diğer soruya demeyeceksin. Sorunun üstüne üstüne gideceksin. Buradaki mantık şu. Şunları çarpım durumunda yazacağız. Örneğin şunu ele alırsak. 12 çarpı nokta nokta olacak. Şurası 20 çarpı nokta nokta olacak. Şurası 32 çarpı nokta nokta olacak. İçerisi benim umurumda değil. İçerisi ne olursa olsun hiçbir şekilde umurumda değil. Ama ben bu sayıları 12'nin çarpanı, 20'nin çarpanı bu şekil, 32'nin çarpanı bu şekil yazmam lazım. Peki nasıl yazacağız? Şurayı ben bir küçültmek istiyorum. Şöyle şunu bir nasıl yapalım bunu? Şöyle küçültelim, küçültelim. Şöyle şunu şuraya alayım. Bu böyle dursun. Ya diyorum ki ben şuralara ve her yere daha doğrusu bazı sayılar ekleyip çıkararak mesela şurayı 12'nin katı, burayı 20'nin katı, burayı 32'nin katı yapmam lazım. Şuradan başlıyorum. Diyorum ki her tarafa ben 4 eklersem. Neden 4 ekledim? 4, 8 daha 12. 12'nin katı oldu.
Her tarafa ekleyeceksin. Buraya 4 ekliyorsan buraya da ekleyeceksin. Aynen burada olduğu gibi buraya da ekleyeceksin. Buraya da her yere 4 ekleyelim. 20y artı 16 artı 4 daha 20 yapar. 32 çarpı z artı 32. Mantığı anladınız mı? Böyle paranteze alınacak şeyler olması lazım. Nasıl paranteze alınacak şeyler? Aynen böyle. Şurayı ben 12 parantezine alırsam x artı 1 olur. Burayı 20 parantezine alırsam y artı 1 elde ederim. Burayı da 32 parantezine alırsam z artı 1'i elde ederim. Bazı arkadaşlar mesela şuralarda 12 parantezine alıyor ya. Diyor buradaki 12 gitti. Buraya 0 yazarım diyor. Ya sen buraya 0 yazarsan soru şuna dönüşüyor bak. Örnek olarak yazıyorum bunu. X artı 0. Bunu tekrar dağılma özelliğiyle açarsan 12x artı 12 çarpı 0'dan 12x'e dönüşüyor. Çünkü 0 12'yi yutar. Onun için kesinlikle bu hatayı yapmıyoruz. Hatta bunu da silelim gitsin. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra yapacağım işlem 12'nin, 20'nin ve 32'nin neyini bulacağım? Ekokunu. Şimdi ben bunu da biraz küçültmek istiyorum. Sayfamız biraz dar. Bunu ne yapalım? Şöyle küçültelim. Şöyle ben şuraya alayım. Gayet net gözüksün burada. Ne yapıyorduk şimdi? Bunu da siyahla yazalım. 12'nin, 20'nin ve 32'nin ekokunu alıyorum. En büyük sayıya bakacağım bölebilen. Diyorum ki hepsi 4'e bölünüyor. 4'e böl 3, 4'e böl 5, 4'e böl 4 kere 8 32 mi? Evet. Daha sonra bakıyorum. Hepsi aralarında asal bu kalanların. Hepsini alt alta yaz. 3, 5, 8. Çarp 12 çarp 40 çarp 40 ile 12'yi çarparsak 480'i bulduk. A'nın en küçük değeri diyordu. Benim 480 bulduğum değer A artı 4. A artı 4 eşittir 480 ise A buradan 480 eksi 4'ten 476 çıkar. D seçeneği. Mantık bu. Şuralara sayılar ekleyip çıkaracağız ama hepsini böyle parantezli yazabilmen lazım. Parantezli yazamazsam bu iş olmaz. Şimdi ikinci soru.
Aynı mantık bir soru. Bak 4a eksi 5 demiş. Burada artı 5 demiş. Burada artı 29 demiş. Mesela burada senin dikkatini çekmesi gereken bir yer varsa şu ikisi. Ya buna artı 1 eklersen burası 6 oluyor. 6'nın bir katı 6 parantezine alınıyor. Ya buraya da bir 1 eklersek burası 30 oluyor. Aa, o da 15'in bir katı. O zaman ben her yere bir 1 eklersem ve burada da böyle göz ucuyla bir deniyorum. Diyorum ki ya şuraya bir artı 1 eklesem. Aa, burası ne oluyor? 4a eksi 4 oluyor. Burada 4 parantezine alıyor. O zaman ben her yere bir 4 ekliyorum. Pardon 4 değil 1 ekliyorum. A artı 1 eşittir 4a eksi 5 artı 1 6b artı 5 artı 1. Eğer ki bu işlemlerde iyi olan arkadaşlar varsa direkt buradan kafadan ekleyip 6 da yazabilir. Ama biz soruyu iyice irdelemek için iyice böyle artık hücrelerimize sinsin diye uzun uzun yazacağız. Buradan a artı 1 eşittir 4a eksi 5 ile artı 1'i toplarsak eksi 4 eşittir 6b artı 5 ile 1'i topla 6 eşittir 15c artı 30. Artık parantez alma işlemleri kaldı. Sadece a artı 1 eşittir 4 parantezini al. A eksi 1 6 parantezini al. B artı 1 15 parantezini al. C artı 2. C artı 1 değil. Neden? 30'un içinde 15 iki kere var. Şimdi bunu da şöyle alalım. Küçültelim. Şöyle şuraya koyalım. İsteyen arkadaşlarımız notlarını alsın. Şimdi artık ben ne buldum? Sayım A artı 1 sayım benim 4'ün bir katı, 6'nın bir katı, 15'in bir katı. Artık benim ekoka gitmem lazım buradan. Bunu da maviyle yazalım ya da yeşille yazalım bu sefer. Neyin ekoku? 4'ün, 6'nın ve 15'in ekokunu bulmam lazım. 2'ye böldüm 2, 3, 15. 2'ye böldüm 1, 3, 15. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. Çarp 4 çarp 15. 4 ile 15'i çarp 60. Ben neyi 60 buldum? A artı 1'i 60 buldum. Daha doğrusu 60'ın bir katı buldum. Ama bana pozitif dediği için ben K eşittir 1 için diyorum. A artı 1 eşittir 60 çarpı 1'den 60. Bu artı 1'i de karşıya gönderiyorum. A'yı buradan 59 B seçeneği olarak buluyorum. Mantık bu arkadaşlar.
Şurada bir sayı kalmış, onu bir silelim. Yine aynı mantık. A ve B pozitif tam sayılarda. Bu sefer yanına hiçbir şey vermemiş. Tamam. Yanına hiçbir şey vermediyse sen onu artı 0 olarak düşünebilirsin. Ama bunu da düşünmene bence gerek yok. Benim şu eksi 1'den kurtulmam lazım. Ya ben diyorum ki buranın 5'in katı olması için, buranın 5'in katı olması için ya ben diyorum ki her tarafı bir 1 eklesem. Örneğin A artı 1 eşittir 5A eksi 1 artı 1 eşittir 6B artı 1. Bunu bilerek yazıyorum. Olmayacağını biliyorum. A artı 1 eşittir diyorum. Eksi 1 artı 1 birini götürdü. 5 çarpı A buradaki amacıma ulaştım. 6 çarpı B artı 1 buradaki amacıma ulaşamadım. Çünkü burayı 6 parantezine yazamadım. O zaman şu artı 1 olmadıysa burada 5'in katı olduğu için 5 5 arttırarak eklemeye devam et. İlk önce ben 1 eklemiştim. 1 artı 5'ten 6. Şimdi bir de 6 ekleyelim. Bakalım 6 ekleyince ne olacak? A artı 6 eşittir 5 çarpı A eksi 1 artı 6, 6 çarpı B artı 6. Buradan A artı 6 eşittir 5 çarpı A artı 5, 6 pardon 6 çarpı B artı 6. Amacıma ulaştım. Burası da bir 5'in katı komple. Burası da 6'nın katı. Artık ben bunu bu şekilde yazabilirim. A artı 6 eşittir 5 parantezinde A artı 1 eşittir 6 parantezinde B artı 1. Artık bundan sonra benim yapacağım işlem 5 ile 6'nın ekokunu bulmak. Hiçbir şekilde burada başka işlem yapma. Neden? Bu sayılar aralarında asal. Ekok 5 ve 6 değeri birbirinin çarpımı olan 30 sayısına eşittir. Yine A'nın en küçük değeri diyor. A artı 6 eşittir. Tabii ki buraları bak sakın unutma. Buralara biz ne diyorduk? Emir. Emir ne diyorsa onu yapacaksın. Emir diyor ki A ve B pozitif tam sayı. O zaman pozitifleri al. A artı 6 eşittir 30'dan 6'yı karşıya yolla. 30 eksi 6'dan 24. A'nın en küçük değerinin rakamları toplamı demiş. Bak. A'yı ben 24 buldum. Şıklarda yok. Rakamları toplamı 2 artı 4'ten eşittir 6. E seçeneği.
Dördüncü ve son soru. Acaba burada neler ekleyip neler çıkaracağız? Pozitif tam sayı demiş. Tamam, eyvallah. Yine A'nın en küçük değeri diyor. Şimdi 5x artı 7. Şuranın 5'in kat olması için ben diyorum ki ya artı 3 eklersem burası 10 olur, 5'in katı olur. Ama buraya da artı 3 eklemen lazım. 2 ile 3 topla 5, 6'nın katı olmadı. Demek ki 3 ekleyemiyoruz. O zaman ne yapıyorduk? 3 ekleyemiyorsak biz buna 5 daha ekle. Buna 5 daha ekle, 8 oluyor. 8 eklersen 7 8 daha 15. Tamam, 5'in katı. 8 eklersen 2 8 daha 10. 10 da 6'nın katı olmadı. 8 de olmadı. O zaman 8'e bir 5 daha ekle. 13. 13 7 daha 20 oldu. 13 ekle, 13 2 daha 15. Bu da olmadı. Şimdi bu tip sorularda bir de şunu dene. Neyi dene? Onu da şöyle şuraya kırmızı harflerle büyük büyük yazalım. Çıkarma olayını dene. Çünkü artılı sayılarla olmadı. Çünkü neden? Bakıyorum şurada 6y artı 2. Keşke şu 2 olmasa. Şuraya bir eksi 2 eklesek bunlar birbirini götürüyor. Bak şuraya da bir eksi 2 eklersen şurası 8z eksi 8 oluyor. Burayı da ben 8 parantezine alırsam z eksi 1 oluyor. Bak burası da eksi 2 artı 2 birbirine götürüyor. Burası da 6y oluyor. <coughs> Ne demiştim? 2 çıkaracaktık. Burası da 5x artı 5 oluyor. Burayı da 5 parantezine alırsan x artı 1. Tamam. Olayı ben buldum. Eksi 2 çıkaracağız her yerden. A eksi 2 eşittir 5x artı 7 eksi 2 6y artı 2 eksi 2 8z eksi 6 eksi 2. A eksi 2 eşittir 5x artı 5 eşittir 6y eşittir 8z eksi 8. Böyle hiç sayıda kalmayabilir bura gibi. Eğer burada sayı kalmadıysa hiç telaşa kapılma. Sen zaten 6'nın çarpımı şeklinde burada bir şeyler yazdın. Hemen buraları düzenliyoruz. A eksi 2 eşittir 5 parantezinde x artı 1 6 çarpı y eşittir 8 parantezinde z eksi 1. Hemen bunu al küçült. Şöyle şuraya koy, isteyen baksın. Hemen ne yapıyorum ben? 5'in, 5'in, 6'nın ve 8'in ekokunu bulmaya çalışacağım. 2'ye böldüm 5, 3, 4. Artık bundan sonrası aralarında asal olduğu için 5, 3, 4'ü böyle yaz. 2 kere 5, 10, 3 kere 4, 12. Neyi buldum ben? A eksi 2. Bak 10 ile 12'yi çarp. 120'nin bir katı. Şurayı daha güzel yazalım ya.
Hoşuma gitmedi. A eksi 2 eşittir 120'nin bir katı. A'nın en küçük değerini istiyordu. K eşittir 1 için A eksi 2 eşittir 120'den A buradan 122 çıktı. Bana x'i soruyor. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Bana x'i soruyor. Tamam. Şuradan kullanacağız. A eksi 2 120 ya. Bu da aynı zamanda 5 çarpı x artı 1'e eşit. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm kaç yaptı? Kaç yaptı orası? 5'e böldüm 24. 24 eşittir x artı 1'den x'i buradan 23 buldum. Bu sefer de bambaşka bir şey sormuş bana. Bir sonraki soru tipine geçelim arkadaşlar. Bu soru tipinin diğer soru tipinden farkı her şey aynı. Yine burada eklemeler, çıkarmalar yapacağız. Fakat bulduğumuz x sayısını 900 ile 1000 arasında bir yere yerleştireceğiz. Sadece bu soru tipinin tek farkı bu. Ne diyor sorumuzda? A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere x eşittir 24 ile bölümünden kalan 11, 32 ile bölümünden kalan eksi 13 diyor. Ve x sayısı 900 ile 1000 arasında olduğuna göre x kaçtır diyor. Ben hemen ekleme çıkarmaları burada yapmam lazım. Acaba nasıl yapayım? Ya şuraya ben bir 13 eklesem burası 24 oluyor. Artı 13 eklersem buraya da artı 13 eklersem bununla bu birbirini götürüyor. Olay çözülüyor. Demek ki ben her tarafa 13 eklemem lazımmış. İlk önce bu sıkıntıyı çözüyorum bu soruda. Her tarafa 13 ekliyorum. Artık uzun uzun yazmıyorum. Pardon. 24a artı 24 oluyor burası 13 eklersek. Eşittir 32 çarpı b. Eksi 13 vardı, artı 13 ekledik, birbirini götürdü. Hiçbir şey kalmadı. Daha sonradan x artı 13 eşittir diyorum. 24 parantezinde a artı 1 eşittir 32 çarpı b. Artık benim x artı 3 13 denen sayım 24'ün bir katı oldu. 32'nin bir katı oldu. Artık ben 32 ile 24'ün ekokunu bulmam lazım. Şimdi bakıyorum en yüksek hangi sayıya bunlar ortak bölünüyor? Bakın 8'e ortak bölünüyor. 4 kere 8 32, 3 kere 8 24. 4 ve 3 aralarında asal olduğu için direkt şöyle yazıyorum. 4 kere 8 32, 3 32, 96. Peki ne 96 burada? X artı 13 eşittir 96 çarpı K. Sakın şu hatayı yapmayın. Şu hata çok yapılıyor. X artı 13'ü 96'ya eşitliyor arkadaşım. X eşittir diyor 83. 83'ün katı diyor. Bu kesinlikle yanlış. Bakın bunu da buradan silmiyorum. Böyle kalsın. Olay şu.
X artı 13 96'nın bir katı. Ve ben bunu 900 ile 1000 arasına yerleştirmem lazım. Ve ben direkt diyorum ki K yerine 10 versem. Bakın şurada devam ediyorum işlemime. X artı 13 diyorum. K yerine 10 verdiğim için burada 960 oldu. X eşittir 960 eksi 13'ten 947. Bursa seçeneği. Bu sorunun tek farkı, sadece tek farkı 900 ile 1000 arasında olması x sayısının. Diğer soruya geçelim. Diğer soruda aynı mantık. Bu sefer de x sayısını 1300 ile 1500 arasına yerleştirmiş. Ben hemen diyorum ki şuraya önce şu sıkıntıyı halletmem lazım. Ya diyorum ki mesela 12a, yani 12'nin katlarını arayacağım burada. Şurayı da 12'nin katı yapmak için ben diyorum ki ya bir artı 3 eklesem ne olur acaba? Artı 3 eklersem burası 12 olur. Buraya artı 3 eklersem burası 18 olur. Bakın bu da 18'in katı oldu. Buraya artı 3 eklersem birbirini götürecek. Demek ki benim olayım artı 3 eklemek her yere. Yani 12a artı 12, 18b artı 18 eşittir 20 çarpı c. Artı 3 ekledim. Eksi 3 de artı 3 birbirine götürdü. Artık hiçbir şey yazmıyorum. Buradan sonra yapacağım işlem, aslında yapmasam bile olur ama herhangi bir mesela yazılı sınavını düşün. Lise hayatını. Bunu yapmazsan öğretmenin puan kırar senden. 18 parantezini al, b artı 1, 20 çarpı c. Artık benim sayım ne oldu? X artı 3 denen sayım 12'nin bir katı, 18'in bir katı, 20'nin bir katı oldu. Bunu alıyorum, küçültüyorum, küçültüyorum. Şöyle şuraya koyuyorum arkadaşlar. İsteyen buradan bakar. Artık benim olayım 12, 18 ve 20'nin ekokunu bulmak. Şimdi diyorum ki bunlar yani hepsi ortak büyük bir sayıya bölünmüyor. 2 ile başlıyorum. 2'ye böl 6, 2'ye böl 9, 2'ye böl 10. 2'ye böl 3, 9, 5. 3'e böl 1, 3, 5. Artık bunlar aralarında asal olduğu için şu 3 ile 5'i de buraya yaz. 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 9 kere 5 45. 4 45 ne yapar arkadaşlar? 4 kere 4 16, 160, 4 kere 5 20, 180 yaptı. Demek ki benim x artı 3 dediğim sayı 180'in bir katıymış. Şimdi artık burada senin biraz matematik kabiliyetine bağlı. Şu 180K'yı 1300 ile 1500 arasına yerleştirmen lazım. Örneğin K'ya 10 versem burada K'ya 10 versen 1800 olur, geçer. K'ya 9 versen yani 180 çarpı 9'dan 1620 olur. Bu da geçer. Ben diyorum ki K eşittir 6 için x artı 3 eşittir. X artı 3 eşittir 6 için. 6 kere kaç yaptı? Pardon. 6 değil. Pardon. 8 için diyelim. 8 kere 8 64. 1440 yaptı. Peki bu 1440 ne? X artı 3. Şimdi burada x artı 3 bana çünkü a'yı soruyor. Benim a dediğim sayı da 12 çarpı a artı 1 1440'a eşit. A artı 1 eşittir 1440 bölü 12. Bunu buna bölersek 12 olur. A artı 1 eşittir 120'den A buradan 119 olarak karşıma çıktı. Mantık aynı diğer soru tipindekine göre ama sadece böyle ne yapıyoruz? İşte şununla şunun arasına yerleştiriyoruz sayıyı. Şimdi burada M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. K sayısı 6'nın bir katı, 19 ile bölümünden de kalan 1'miş. Ya şimdi ben diyorum ki şuraya eksi 1 desem buradan da eksi 1 çıkaracağım, olmaz. Bak şuraya diyorum ki ya artı 18 eklesem buraya da artı 18 ekleyeceğim. Buraya da artı 18 ekleyeceğim. Artı 18 eklersem burası 19 olur. Evet, 19'un bir katı. Artı 18 eklersem 6'nın bir katı olur. Tamam, ben doğru yoldayım. Bunu da kırmızı yazmak istiyorum. K artı 18 eşittir 6 çarpı M artı 18 eşittir 19 çarpı N artı 19. Benim K artı 18 dediğim sayı 6 parantezinde M artı 3. Buradaki 3 nasıl oluyor? 18'i 6'ya bölüyorum. Bölümü yazıyorum. 19 parantezinde de N artı 1. Artık benim sorum yine EBOB EKOK'a dönüştü. 6'nın bir katı, 19'un bir katı. Bunlar aralarında asal olduğu için direkt sen burada EKOK 6 ve 19'a 6 çarpı 19'dan 6 kere 9 54 dersin. 114 diyebilirsin. Tamam. Demek ki benim artık siyaha geçelim. K artı 18 dediğim sayı 114'ün bir katı. Ya 1100 ile 1200 arasına yerleştireceğiz. Ben diyorum ki K eşittir 10 için K, pardon. Burada K'lar karışmasın bir saniye. Ben şu K'ya ya da bu ufak K olsun. Ufak K 10 için K artı 18 eşittir 1140 olur. Buradan 18'i karşıya at. 1140 eksi 18'den 1122 mi yaptı arkadaşlar? Evet, 1122 yaptı. N kaçtır diyor. Şimdi n kaçtır?
Şimdi nasıl yapalım bunu? Aslında şunu yapmamıza gerek yokmuş. Neden? Sorunun sonunu okumadım ben. K artı 18 1140'a eşitse 19 çarpı N artı 1 de 1140'a eşit mi oluyor? Şimdi bir saniye. Bir saniye. K artı 18 1140'a eşit. Aynı zamanda K artı 18 burada 19 çarpı N artı 1'e eşit. Evet, doğru. Şimdi burada 19'a bakalım. Nasıl böleceğiz bunu? 1140'ı 19'a bölelim. Kaç kere var 114 içinde 19? 6 desek. 6 kere 9 54. Evet, 114. 0 0 1 0 indir. Buraya da indir. Buradan N artı 1 eşittir 60 çıktı. Buradan da N eşittir 59 E seçeneği. Bu soru tipinde de böyle bize cümleler verecek. Cümlelerle matematik diline çevirmeye çalışacağız. Örneğin ne diyor? Bir okuldaki öğrencilerin tamamı 24 kişilik ya da 34 kişilik gruplara ayrılabiliyor. Ben okulun tamamına X demek istiyorum. X hem 24'ün bir katıymış hem de 34'ün bir katıymış. Bu okulun mevcudu en az kaçtır diyor. 24 ile 34'ün ekokunu alıyorum. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm kaç yaptı bu arkadaşlar? 17 mi? 2'ye böldüm 6, 17. 2'ye böldüm 3, 17. Artık aralarında asal 3 ve 17 desek. 2 kere 2 4. 2 kere 3 6, 4 kere 6 24. 24'te de 17 şurada ben çarpayım. 4 kere 7 28, elde var 2. 2 kere 7 14. Bura 168 oldu. Bura 24 topla 8 10 elde var 1. 408. Okulun mevcudu en az 408'dir. İkinci soruda da bir top kumaş her biri 8 metre uzunluğunda eşit parçalara bölünebiliyor. Eğer istenirse her birinin uzunluğu 15 metre olan eşit parçalara da ayrılabiliyor diyor. Burada bir dur. Ya benim bir tane kumaşım varmış şöyle uzun. Bu hem 8 8 hem de böyle 15 15 ayrılabiliyormuş. Demek ki benim kumaşım 8'in de bir katı, 15'in de bir katı. Daha düzenli yazarsak örneğin bir top kumaş, kumaşa ben x diyorum. 8 çarpı a eşittir 15 çarpı b diyorum. Şunlar akıl karıştırmasın, şunları sileyim. Bu kumaşın uzunluğu, pardon. Bu kumaşın uzunluğu en az kaçtır diyor. 8 ile 15'in ne yapacağız? Ekokunu alacağız. Bunlar aralarında asal olduğu için direkt 8 çarpı 15'ten 120 Ceyhan'ı bulursun.
Burada da bir bakkal bir çuval pirinci 5 kilogramlık paketler haline getirince hiç pirinci artmıyor. Aynı miktar pirinç 8 kilogramlık ve 12 kilogramlık paketler haline de getirilebildiğine göre. Yani bu adamın pirincine ben A dersem hem 5 kiloluk hem 8 kiloluk hem de 12 kiloluk poşetlere ayrılabiliyor. Bu çuval pirinç en az kaç kilogramdır diyor. Demek ki ben burada 5, 8 ve 12'nin ekokunu bulacağım. 2'ye böldüm 5, 4, 6. 2'ye böldüm 5, 2, 3. Artık hepsi bunların aralarında asal. 5, 2, 3'ü de buraya yazıyorum. 2 kere 2, 4. 2 kere 5, 10. 10 kere 3, 30. 30 kere 4'ten cevabı 120 olarak buldum. Geldik dördüncü nesil, yeni nesil dediğimiz soru tipine. Aşağıda içindeki çikolata sayısı üzerinde yazan bir çikolata kutusu gösterilmiş. İçinde 1000 adet çikolata varmış bunun. Serkan bu kutudaki çikolatalardan en az kaç tanesini arkadaşlarına verirse kalan çikolataların tamamını 12'şerli ya da 20'şerli paketleyebilir diyor. Yani 12'nin katı 20'nin katı olacak diyor. Ben diyorum ki kalan çikolataya A olsun. 12'nin bir katı 20'nin bir katı. O zaman 12 ile 20'nin ben ekokunu alırsam 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5. Artık aralarında asal bunlar. 3 ve 5. 2 kere 2 4, 3 kere 5 15. 4 çarpı 15'ten 60K'yı buldum. 60K'yı ben 1000'e yaklaştırmam lazım. Örneğin K'ya ben 10 dersem 600 olur. 15 dersem 900 olur. 900'e bir şey ekle 960. 1000'e yaklaştı. 60 ekle 1020. 1000'i geçtiği için bunu alamam. Demek ki ben buradan 40 tane çikolata çıkarırsam bunlar 12'şerli ve 20'şerli paketlere ayrılabiliyor. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.